E, Nami istemiştiniz. Ben de bir Nami oynayayım dedim. Bayağıdır sup da oynamıyorum. Sürekli middeydim. Ama karşıma da Lux aldılar. Benim bu oyunu kazanmam lazım. Lan oyun dondu. Şaka gibi oyun dondu. Kendi internetimi açayım bir. Abi Turkcell'de hiç çekmiyor ki. Abi vallahi çıldıracağım ya. Hala bağlanmadı. Bu iki interneti açarsam Wi-Fi ile kendi internetimi, bu sefer telefon çok ısınıyor. Şimdi internet de çekmiyor. Bir de yanımdaki yani A D C'de eş koridorda tek başına hala bağlanmadı. Şükür ya. Çok geri düştüm ben.
Sular yükseliyor.
Adamlar üçü olacak ya.
Sabrımı zorlama istersen.
Şuna bak.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Çok modum düştü ya. Ya şu oyuna var ya, ne zaman güncelleme gelse benim bir oyun gidiyor, mallaşıyor yani.
Görev beni çağırıyor.
Bir de internet gerçekten bu sıralar çok kötü, çıldırtıyor yani.
Hedefi bul.
Baksana adamlar üç oldu, ben daha yeni iki oldum. Cebimde dört yüz para var yani. Gold'um da yok şu an.
Akıntıya karşı yüz.
Bir de yanımdaki A D C eş zaten çok geç güçleniyor.
Denizden merhamet bekleme.
O güçlenene kadar oyun bitiyor. Bir de geri düştük böyle.
İnsanların da bütün derdi hava.
Yok yani Nami bana yaramıyor yani. Bilmiyorum. Ben ne zaman Nami oynasam bir şey oluyor oyunda.
Su içer misin?
Yani eş nasıl görmedi o Pantheon'u ben de anlamıyorum. Yukarıda gözüktü yani.
Akıntı gibi kararlı.
Benim toteme gözüktü ama görmedi galiba. Abicim ben ne yaptım?
Suya gömülecekler.
Görmedin mi? Adam yukarıda yani.
Evime mutlaka döneceğim.
Ben ne yapayım? Zaten geri düştüm. Hani bilerek yaptığım bir şey değil. İnternetim gitti. Seviyede geri kaldım. Yine totem attım. Pantheon yukarıdaydı. Geri çekildim ben. Eş görmedi. Sion ne yapıyor ya?
Orta kule saldırı altında.
Daha beş olamadım yani. Ya şu Tristan da var ya, bu bekleme süresi mi azaldı bunun? Ne oldu? Adam, adam dakika başı üstüme atlıyor ya.
İnsanların da bütün derdi hava.
Ve bizim hiç hasarımız yok şu an. Bir de oyun da kasıyor ya. Şu M S değeri sürekli değişiyor. F P S bazen kırka düşüyor.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Çok sıkıntı benim oyun ya. Güncelleme falan da yok.
Okyanus.
Tek yedim ya. Valla çırpına çırpına öldüm. Neyse asist aldım ya. İşte abi karşı Tristana çok iyi oynuyor.
Evime mutlaka döneceğim.
Harbi çok iyi oynuyor.
Rakip katledildi.
Bir de bizim A D C'nin iki K farmı var.
Orta kule saldırı altında.
Ya ben A F K halimle benim farmım o kadar. Bir de internette gerçekten kötü yani. Bir şey de diyemiyorum. Belki onunki de kötüdür. Ben oyuna giremedim.
Ev beni çağırıyor.
Saldırı altında. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Akıntıya karşı yüz.
Bizim farm yapmamız lazım. Çok geri düştük. Yani diyorum ya, oyundan bir düşünce geri toplamak çok zor. Bir de Tristana gerçekten çok güçlü bir A D C.
Akıntı gibi kararlı.
Yok benim ilk ve son Nami oynayışım galiba ya. Bir daha oynamam, uzun bir süre oynamam. Çok gıcık kaptım yani oyunu. Hani başka bir lane'de oynasam hani tekli koridorda falan yine bir toplardım da.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Yani sup oynuyorum. Ashe zaten güçlü bir A D C değil. Çok aşırı düştüm yani ben şu an. Ashe'in hiç hasarı yok. Benim hasarım yok. Seviyede geri kaldık.
Akıntıya karşı yüz.
Bize kimse yardıma gelmiyor. Ne bot, hani ne mid geliyor ne jungle geliyor. Totemim yok mesela, kimse gelmiyor. Bak bir saattir söylüyorum totemim yok. Ejder'e bir tane totem atan yok takımda.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Yani ben ne yapayım? A D C'nin farmı benden az. Ashe'in farmı benden az. Ben de A F K'ydım ya. Yani iki K farm farkı yemiş.
Bu çocuk oyuncağı.
Ya çok vuruyor adam ya.
Akıntı gibi kararlı.
Takımından biri katledildi.
Rakip katledildi.
Geçen eşi ben de oynadım. Gerçekten eş güçlü değil. Ben öleceğim ya. Kaçayım bari. Yani eş çıksana ya. Çık yani, anladın mı? Öleceksin orada. Niye çıkmıyorsun? Görmüyor mu canım? Anlamadım ki.
Seriye bağladı.
Gelse base atsa ölmeyecek.
Görev beni çağırıyor.
Şu yetişir mi acaba ya?
Takımından biri katledildi.
Yetişmedi.
Alt kule saldırı altında.
Abi çıkmıyor ki adam. Hasarı yok. Farmı yok. Çıkmıyor bir de. Görmüyor mu? Adam bana ulti atıyor, sıçra atıyor.
Evime mutlaka döneceğim.
Alt kule saldırı altında.
Ya bizim Zoe şey Zoe bayağı iyi oynuyor. Bence o oynarsa alırız. Ha, subtif gerçekten.
Okyanus, hepsini yut.
Karşı A D C'yi görmesek inanacağız yani subtif olduğunu.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Bir de ben bu videoyu paylaşacağım ya. Normalde belki paylaşmam diyordum. Hani internet gitti falan filan ama paylaşacağım yani. Cidden. Hem kendisi kötü oynuyor. Hem farmda geri düşüyor. Hem base atmıyor. Hem haritaya bakmıyor. Bir de eş oynuyor. Bir de gelmiş bana laf ediyor. Bir de A F K kaldım yani.
Bir rakibi katledildi.
İyi bari onu öldürdük. Yani eş A D C oynayıp gelip bir de bana laf etmesi zaten güçsüz. Güçsüz yani.
Orta kule saldırı altında.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Ya iki v bir oynuyorum çünkü aşağıda ben. Sen oyun mu oynadın? Tristan sürekli ulti üstüme sıçrayıp ulti atıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kule yıkıldı.
Bir tane eş ultisi görmedim oyunda ya. Bak sabahtan beri alt koridordayız.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Bir tane eş ulti atmadı.
Okyanus, hepsini yut.
Nerede eş ultisi nerede? Atsana şimdi ultini. Ultisini saklıyor hala, bekletiyor. Orada Lulu ya da Lux'e ultiyi atsa biz zaten keseceğiz onu ama atmıyor.
İnsanların da bütün derdi hava.
Yani benden az farmı var ya. Şaka gibi. Bir de ben farm almadım. Hani gidip adamın farmını falan da almadım. Bu onun beceriksizliği yani, farmı bu kadar geriye düşmek.
Evime mutlaka döneceğim.
Ölme ya.
Takımından buraya kadar.
Allah her şeye bastım da. Bak Tristana'yı görüyor musun? Adam direkt atlayıp üstüme geliyor. Bizim A D C'miz nerede? Gitmiş orada mavi kesiyor. Red kesiyor.
Akıntıya karşı yüz.
Onu da kesemedi zaten.
Okyanus, hepsini yut.
Bak üç kişilik ulti attım bak. üç kişilik ulti attım. Hala bana saçma salak ulti atıyorsun diyor. Tristan'ın oynadığı oyuna bak. Adam direkt bana atıyor ultiyi.
Son nefesini verdin.
Bak sıfır dört A D C var. Ben bir iki dört oynuyorum. dört K farmı var. Benim beş K farmım var. Öl ya sen de. Ya gerçekten Zoe iyi oynuyor. Ben bir de şey yapayım ya. Bu eşten bir şey olmaz.
Görev beni çağırıyor.
Ben Darius ve Zoe, Zoe oynayayım yani.
Evet.
Tek yaptığım millete laf etmek. Bak şurada Lux var. Gelip bunu keseriz ama geldiği yok yani.
İnsanların da bütün derdi hava.
Yok ya, ben bu adamı oyun sonu reportlayacağım yani. Sinir etti. Beni de sinir etti. Zaten oyuna geç başladım. Sanki böyle bilerek isteyerek yaptığım bir şeymiş gibi.
Akıntı gibi kararlı.
Ya bir tane düzgün bir ulti atsa eş.
Büyük balık küçük balığı yutar.
Ben bir, bir diğer oyunda oynamıştım eşi. Ya çok saçma dağıldılar ya.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Bak yine üç kişiye ulti attım. Ama eş hala ultisini atmadı. Karşı Tristana'ya falan atsa ultisini. Abicim bırak ejderi bırak. Aşağıda bizimkileri kesiyorlar.
Evime mutlaka döneceğim.
Bırak ejderi ya. Bu salak, yemin ederim bu A D C'miz salak ya.
Dibi boylayacaksın.
Adamlar aşağıda. Karşı jungle hayatta. Gidip ejderi bırakmıyor yani. Yani ejder gelecek zaman var. Girmeyecek zaman var yani.
Akıntıya karşı yüz.
Bizimkiler aşağıda. Ne yapıyorsun sıfır dört A D C'sin? Hasarın yok. altı K farmın var. Bizimkiler savaşıyor gitmiş orada ejderi almaya çalışıyor. Karşı jungle gelip çalıyor işte ejderi. Bir insan bunu da mı düşünemez ya? Şu Tristana'ya bak, bir de bizim A D C'ye bak.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Bak herkes farkında. Gerçekten eş kötü oynuyor. Gerçekten üç I Q diyorlar ya. Gerçekten öyle yani. O bile yok. üç de yok şu an.
Okyanus, hepsini yut.
Git bir farm yap yani. Takım savaşlarına git. Şu şeyini, ultini Tristana'ya at ya da Lulu'ya at.
Görev beni çağırıyor.
Ya da Lux'a at yani. Gidip Garen'e ulti atmaya çalışıyor. Nerede bizim A D C'miz? Bak biz alametteyiz. Bizim A D C'miz nerede? Sonunda ulti attı ya. Şükür yani.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Şükür yani ulti atabildi.
Gelsene, boyu geçmiyor.
Seriye bağladı. Çabuk saldır. Orta kule saldırı altında.
Bak Sion da fark etmiş. <clears throat> Yani sadece benlik bir sıkıntı değil yani. Ben Sion'u da tanımıyorum. Gerçekten yani bile ise yaptığım bir şey değil.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Bak üç iki sekiz oynuyorum. Hani kötü oynamıyorum yani. Tamam belki bu şampiyonu çok iyi oynamıyorum, bilmiyorum ama şu Ashe'le niye oynuyorum yani? Ve full takıma odaklı o-, oynadım. Ben hasar çıkmadım.
Okyanus hepsini yut. Akıntı gibi kararlı.
Bir de yani Nami ultisi, tamam mı? yirmi saniyede bir geliyor zaten. yirmi saniyede bir atıyorum ben zaten ultiyi. En az üç kişiye tutuyor. Bir de attığı ultilere bak diyor. Ya arada kaçabilir insanlar, at-, atlayıp zıplıyor yani şu Tristan'a.
Denizden merhamet bekleme.
Sen de ultini at, ben de ultimi atayım. Adam hareket edemeden ölsün değil mi? Bak lane'de Ashe bir tane ulti atmadı ya.
Akıntıya karşı yüz.
<clears throat> Ben dünyanın en güzel oyunu oynuyorum da demiyorum. Ama bütün suç bende değil. Onu anlatmak istiyorum. Ki aşağıda iki tek başına daha çok farm yapması lazımdı bunun.
Evime mutlaka döneceğim.
Yani herkes o kadar laf söyledi. Otursun da bir şey yapsın yani. Gitsin bir farm yapsın. Ben adama hiçbir şey demiyorum. Bak yine laf söylemiyorum. sıfıra dört oynuyor. Yine laf söylemiyorum.
İnsanlığın da bütün derdi hava.
Gelmiş bana suptif diyor. Bu olay supluk kalmadı mı? Görmüyor musun? Yani Tristan atlayıp benim üstüme ulti atıyor. Sen ne yapıyorsun o sırada? Adam kule altına girip ulti atıyor. Ashe ulti atmıyor. Ama sinir ettiler ya. Ya oyun çok sinir etti beni ya.
Onları buraya çağırıyor.
Yok ya, ben genel olarak sup oynamam yani.
Evime mutlaka döneceğim.
Yetmiyor yani bak. <clears throat> O kadar şey yapıyorum, bufflıyorum falan da olmuyor. Ya tek üzüldüğüm nokta şu. Lüks oyun kazanmasını istiyorum ben sadece.
Deniz onları geri alacak.
Tek istediğim o yani. Şu Ashe de gerçekten umurumda değil. Bak.
Kule saldırı altında. Rakip katledildi.
İyi Darius topladı ya. Bak adam ne güzel ulti attı ya. <clears throat>
Bana tek atış yeter. İkide iki.
Yetişemedim ben o adama ya. Çok hızlı gidiyor.
Akıntıya karşı yüz.
Katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ya kefaret de yeni geldi daha. Ben daha ne yapayım yani?
Bu şampiyona saldır.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Hedefi bul.
Okyanus hepsini yut.
Yani sonunda Tristana'ya A D C'miz ulti atabildi ya. Gerçekten dakika kaç?
Denizden merhamet bekleme.
Yani dakika on beşte bizim A D C kill şey yapabildi yani şükür. Bak bir saattir biz bunu yapamadık ya botta. Ashe ulti atsa ben ulti atsam bu adamı zaten keseceğiz ama atmıyor adam. Ve sürekli ben Tristana ultisi yiyorum.
İnsanların bütün derdi hava.
Takım çıkmıyor, çok zorluyor. Ejder var. Ashe ne yapıyor? Nerede beyaz atıyor bu Ashe ya?
Okyanus hepsini yut. Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Çaldırmasak bari ejderi de. Neyse jungle'lar ölü, ben alırım ejderi ya. Diyorum yani jungle'ları ölü olduğu için alabiliyoruz. Yani Pantheon hayatta olsa biz alamayız bu ejderi. Bak bu işte.
İnsanların bütün derdi hava.
Kırılgan olana Ashe ultisi at ki keselim yani. Ki bizim iki tane tankımız var. Sion var. Darius var. Hani onlar tanklar. <clears throat> Ashe'le Zoe de hasar vurur. Ben de arkadan bufflarım yani. Bak bu mantık bu.
Büyük balık küçük balığı yutar.
Şimdi ben tank alsam hasarımız hiç çıkmayacaktı.
Evime mutlaka döneceğim.
Sion ne yaptın Sion?
Okyanus hepsini yut.
Çok zorluyoruz, bizim buradan çıkmamız lazım. Üç kişiyiz. A D C aşağıda hala. Ölme. İyi ya, son anda kurtuldu. Şu itemi de çıkayım. Diyorum ya ben A D C ile oynamayı bıraktım. Şu an işte şey alıyorum yani. Üstümde ödül var. Diyorum ya ben Darius'la Zoe'yi bufflasam daha mantıklı yani şu an.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Adam var Baron'da ya. Ölme ya.
Okyanus. Akıntı gibi kararlı.
Tamam o da gitti. Hadi direkt Baron'u alalım ya. Jungle'lar ölü zaten. Bizimki var bir çarp atar.
Görev beni çağırıyor.
Denizden merhamet bekleme.
Yok arkadaşlar, gerçekten solo oynuyorsanız sup falan oynanmaz ya bu oyunda. Ciddi anlamda oynanmaz yani.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Luden alayım da biraz hasarım çıksın. Hiç hasarım yok. Ama sıkıntı yani. Ya normalde sinirlenmem, oyunum gitti.
Akıntı gibi kararlı.
Zaten geç geldim. Seviyede geri düştüm. Lane'de geri düştüm. Gold'da geri düştüm. Bir de A D C saçma salak oynayıp bir de bana laf ediyor. Sürekli Tristana ultisi yiyorum. Adam kafama atlayıp tek atıyor bana. Bir de saçma sapan çete yazıp duruyor geri zekalı.
Görev beni çağırıyor.
Artık
Deniz onları geri alır.
sinirlendim yani.
Geliyorum. Tehlike. Rakibin kulesi yerle
Kadim var ya.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Bizim Sion öldü.
Başla.
Bu kadime toplamamız lazım. Kadim giderse kaybederiz.
Evime mutlaka döneceğim.
Şunun vurduğu hasara bak ya.
Okyanus hepsini yut.
Şuna bak yani. Şaka gibi ya.
Ezip geçiyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ya bu adam gerçekten bir tuhaf yani. Benimle ne alakası var olayın şimdi?
Geliyorum.
Adam benim üstüme atladı, vurdu. Canım az, base atıyorum yani. Benim base atmamı bekliyorsun dalmak için?
İnsanların da bütün derdi hava.
Ya ben bunun yanında hangi A D C'yi oyna, hangi sup'u oynarsam oynayayım. Ne oynarsam oynayayım.
Suya gömülecekler.
Bu adam yine laf söyleyecek. Yani ultimi atmışım, her şeyi atmışım. Ne yapayım yani ben orada?
Akıntıya karşı yüz.
Bir vuruşluk canım kalmış benim. Bir de anlamadığı şey de şu yani bak. Karşı Tristana sürekli bana bana vuruyor. Eşe vurmuyor bile. Çünkü neden? Ben bufflıyorum, ben can basıyorum. Ama bizimki Lulu'ya vurmak yerine ya da bir ulti atmak yerine Tristana'ya gitmeye çalışıyor.
İnsanların da bütün derdi hava. Okyanus hepsini yut.
Ve bana şey yaptıktan sonra, ben gittikten sonra yapıyor bunu da. Görmüyor sanki canımı falan.
Evet.
Yani gerçekten oyun beni bugün sinir etti ya. İyi kadim bizde kaldı.
Akıntı gibi kararlı. Okyanus hepsini yut. Deniz onları geri alacak.
Rakip katledildi.
Akıntıya karşı yüz.
Ya oyun sonunda bu adamı reportlayacağım yani. Biz bu oyunu nasıl kazandık? Biz bu A D C ile gerçekten nasıl kazandık çok merak ediyorum yani. Adam çıldırttı beni ya. Zaten internet kötü, F P S kötü. Baksana en çok kitle kontrolü bende yani. Yine on beş K hasar.